Balıkesir Gençlik Merkezi. Balıkesir'de gençliğin adresi.
Kızlar!
Günaydın.
Hadi!
Nazlı, Nazlı, hayırdır inşallah.
Ne bu tavırlar?
Yedi köyün ağası gibi oturmalar.
Çok yorgunum. Kafamı kaldıramıyorum.
Nazlı çok kötü kokuyorsun.
Sen hiç kokmuyorsun. Sanki burada yoksun. Benim hayal dünyamda yaşıyorsun. Aslında sen yoksun, yoksun. Ay, aslında ne yalan söyleyeyim, işte iştahım kalmadı. Sebze tarlası maşallah, ne güzel. Sofra nerede?
Nazlı, kızım bizi kızdırmak için bu kadar uğraşma. Direkt söyle çözüm bulalım.
Oldu, iyi günler. Allah sana akıl fikir versin Nazlı.
Çağla, kahvaltı yapmadan nereye? Hiçbir şey yemedin.
Evet Çağla nere?
Baba duymuyor musun Nazlı'yı? Hem okula geç kalıyorum ben.
Nazlı, neden geriyorsun ablanı? Hem sofranın nesi var Allah'a şükür. Bak bugün yumurta yeşillikli. Zeytin var, peynir var. Ne güzel sağlıklı.
Ya of ya, ben bir şey yapmadım ki ya. Yapmadım işte hiçbir şey ben.
Hayırdır, nesi var bunun bugün?
Anlamadım. Neyse konuşurum ben akşama.
Hadi geç kalmayalım biz de o zaman.
Her zaman en iyiye, hep daha da güzele. Her zaman en iyiye, hep daha da güzele. Bütün gençlik el ele, Balıkesir Gençlik Merkezi. Bütün gençlik el ele, Balıkesir Gençlik Merkezi.
İbrahim bugün Nazlı'yı gördün mü? Kıyafetleri ne kadar dağınıktı ya.
Aynen kanka ya. Öğretmenlere yakalanmadan nasıl geldi okula? Yalnız tavırları çok mide bulandırıcıydı ya. O üstü, başı, saçları ıy.
Eylül. Baksana nasıl da kötü kokuyor. Zaten her şey birbirine karışmış ya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Nazlı. Nazlı. Ne bu hal? Öğretmenler görmedi mi seni? Evet arkadaşım, bu halin ne böyle? Öğretmenimiz gelir şimdi.
Gerçekten kötü gözüküyorsun. Eda Hoca yakalarsa felaket olur.
Ya ne diyordunuz ya? Ben pek anlamıyorum da.
Arkadaşım, öğretmen seni böyle görürse bizi de yakalar. Hepimizin başını belaya sokacaksın bu gidişle. Ya öğretmen fark etmez. Merak etmeyin siz. Panik olmayın ya.
Yavrum ne bu halin? Çıkar şunları. Çıkar şunu da. Ha şöyle öğrenciye benze. Okul burası, unutma. Eda Hoca Nazlı'ya forma kaptı. <laughs> Konuşmayın orada kendi aranızda. Nazlı git bir elini yıka öyle gel.
Disipline de gönderir beni bu gidişle.
Nasıl yani? Bizim Nazlı disipline de mi gidecekti?
Evet. Bundan sonra böyle görünüyor. Şimdi öğretmenler odasına gideceğim. Hoca bana diyecek ki cezalısın. Yarım saat tek ayak üstünde bekle. O sırada biri polisi falan arar. FBI gelir. O zaman tak ararım bizim helikopterci Faruk. Derim okulun camına gel. O sırada CIA devreye girer. Ondan sonra geri dönüş yok. Uçarak atlarım helikoptere. İsterse de öğretmen de arkamdan atlasın helikoptere.
Nasıl yani? Hoca da mı helikopter atlayacak?
Nasıl yani Rukiye? Sen şimdi bütün bu hikayeden Eda öğretmenin helikoptere atlamasına mı takıldın? Nazlı hiç iyi değil. Bir gariplik var bunda. Nazlı, nasılsın? İyi misin?
Sana ne?
Ne var be?
Değişik.
Pi kaç alırsın? İyi mi?
Evet. Geometride pi kaç alırsın?
3,14.
He, biliyordum. Sen de değiştin. Ne olur sanki üç alsan. Nefret ediyorum senden. Pi 3.14 al. İstediğin sorudan başla mısradan git. 4 yanlış alsın bir doğrunu götürsün. Sonra Pisa Kulesi neden eğik?
Bir sor bakayım neden iyi?
Eylül, korkarım ki bu seçimini yapmış. Benim Nazlı'yla tüm ilişkim irtibatım biter. Kankalığım bile düşer.
Öğretmenim neden derse başlamıyoruz? Ne o ya? Yine bir şey mi bilemedik? Yazılı mı var, sözlü mü var, gözleme var, ayran var. Ay devreler karıştı. Çabuk olun öğretmenim. Kübra'nın teste geri dönmesi lazım.
Yok bir şey Rukiye, hayırdır?
Hocam, şimdi bu kız, şu kız zamanı doğru kullanamıyor. Şimdi kendi kazan dairesine kilitlemesi lazım. Kendisi de bir de orada gizli etüt odası da yapmıştır. Hocam size de aşk olsun. 12 saniye kaybettirdiniz konuşurken. 13 oldu. Aha da 14, 15, 16. Çabuk olun öğretmenim. Kübra'nın teste geri dönmesi lazım.
Ege'de dağlar denize dik.
Bu kıza ne oldu ya? Navigasyona sinek ilacı deposu yazsam bunun odası çıkar ya. Ay sokakta dişlerinin sarılığını gören arabalar yeşil yanacak diye bekler ya.
İbrahim sana besi selam söyledi.
Hangi besi?
Kara üzüm abbesi.
Nazlı yapma, öğretmenimiz var.
Ay valla Funda arar dediler. Hala aramadı öğretmenim.
Nazlı yapma.
İspanyollar ben yollamam.
Nazlı sen bir rehberlik servisine gitsen iyi olacak.
Şehir şehir gez durma, koşmaktan hiç yorulma. Şehir şehir gez durma, koşmaktan hiç yorulma.